Açıyor. Son olarak C H P Parti Sözcüsü Deniz Yücel'in WhatsApp hesabı ele geçirildi. Peki milyonlarca kişinin kullandığı WhatsApp uygulaması ne kadar güvenli? Hesabımızı güvende tutmanın yöntemi nedir? Konuğumuz Bilişim Teknolojileri Hukuku Uzmanı Avukat Fehmi Ünsal Özmestik. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi WhatsApp biliyorsunuz uçtan uca şifreleme sunuyor. Bu ne kadar güvenli ve bu şifreleme kullanıcıların gizliliğini koruyor mu?
Şimdi şöyle, şifrelemenin e, gizlilik boyutu ayrı. O ikili yazışmaların belli ölçüde gizliliğini koruyor. Fakat ilgili hesabın bireysel bazda güvenliğinin ve gizliliğinin sağlanması aslında teknik olarak şifrelemeyle çok bir alakası yok. Burada maalesef bu tür platformları kullanırken bilinçli kullanmamız gerekiyor. Bilinçli kullanmadan kastımız da şu, bu tür platformlar kendi gizliliklerini, daha doğrusu güvenlik seviyelerini kullanıcılar için bazen geliştirebiliyor. İşte bu, de, bu nasıl oluyor? Çift doğrulama dediğimiz belli yöntemler var. Örneğin siz bir hesaba girdiğiniz zaman oraya cep telefonunuzu ya da elektronik posta adresinizi tanımlayabiliyorsunuz. Böylece dışarıdan biri o hesabı ele geçirmeye çalıştığı zaman cep telefonunuza ya da elektronik posta hesabınıza bir kod gidiyor. Bu kodu bir başkasına eğer siz vermezseniz o hesabınızı çaldırmama ihtimaliniz söz konusu oluyor. Burada da e, yeni medya, sosyal medya okur yazarlığı çok önemli. Bir önceki, biraz önceki haberinizde de aslında aynı durum vardı. Yani bir servis platformu iddia edilen biri var. E, oradan alışveriş yapmaya çalışıyor. İşte yeni medya okur yazarlığı, yani o sosyal medya hes- o hesabın, daha doğrusu internet sitesinin sahte bir internet sitesi olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Bireysel bağlamda da bu platformlarda mutlaka çift doğrulama yapılması lazım. İkincisi, cep telefonunuza bilmediğiniz ya da şüphelendiğiniz bir link, bir mesaj geldiği zaman bunlardaki linkleri tıklayıp oradaki süreci devam ettirmemeniz gerekiyor. Fakat bunu biz böyle söylüyoruz ama uzmanlar olarak bazen vatandaşlara öyle mesajlar geliyor ki, hatta bizlere de bazen boş bulunabiliyor insan. Ne demek istiyorum? Örneğin siz bir kargo bekliyorsunuzdur. X kargo firmasından size bir mesaj geliyor. Kargonuz geldi, evinize geldik, size ulaşamadık. Lütfen şuraya tıklayınız. Siz şüphelenmiyorsunuz. Aa evet diyorsunuz. Benim gerçekten oradan kargo. Çünkü sizin bir takım verilerinizi ele geçirmiş oluyor bu dolandırıcılar. Halbuki gelen e, mesaj sahte mesaj. Oraya tıkladığınız zaman, e, oradaki adımları takip ettiğiniz zaman cep telefonunuz ele geçirilebilir.
Hı
E, o şeyine göre, hangi sürüm olması vesaire durumuna göre. E, platform, işte yazışma platformu, WhatsApp'ınız e, farklı bir yerde açılabilir. Çünkü biliyorsunuz WhatsApp cep telefonunda da kullanılabiliyor.
hı. Hı.
Bir de e, bir çeşitli diğer e, bilgisayarlar üzerinden de siz WhatsApp'ınızı aynı anda açabiliyorsunuz.
Evet.
Aynı anda açmanın çeşitli riskleri var. Yani siz burada kullanırken Bir başkası ele geçirdiyse sizin bütün yazışmalarınızı okuyor olabilir. Oradaki ele geçirme durumu da söz konusu olabilir. Bu sebeple de buna da dikkat etmek lazım.
Aslında yıllardır hep şunu söylüyoruz, yani bu interneti, sosyal medya hesaplarını kullanmaya başladığımızdan beri e, haberciler olarak hep belirtiyoruz ve siz e, siber uzmanlarla birlikte. Efendim ne olur tanımadığınız insanlardan, hatta tanıdıklarınızdan da gelen bilmediğiniz linklere tıklamayın. Bunu söylemekten artık biz yorulduk ama insanlar ne yazık ki o linklere tıklamaktan yorulmadılar. Ve her seferinde her gün bir dolandırıcılık haberini ekrana getiriyoruz. Bunu tekrar tekrar söylemekte fayda var değil mi? Ne olursa olsun tanımadığınız insanlardan gelen linklere tıklamayın.
Kesinlikle linklere tıklamayın. Bir kod isterlerse kodu paylaşmayın.
Hı hı.
Yani e, burada lütfen şüpheci olun. Şüpheci olmak her zaman avantajdır. E, belki uygulamada e, sizin konforunuzu sıkıntıya uğratabilir. Birkaç işlem yapamayabilirsiniz ama e, daha sonrasında oluşabilecek mağduriyetlerin önüne geçer. E, çünkü bazen yazışma programlarında o kadar önemli ki sizin bir anda o yazışma programınız silindiği zaman, e, ele geçirildiği zaman e, belki de ticaret hayatınız, işte diğer hayatınız duruyor o an için. E, ya da sizin e, gizli veri dediğimiz, gizli bilgi dediğimiz bilgiler bir başkasının eline geçiyor. Daha sonrasında da bu sefer onlar size şantaj olarak geliyor.
Evet.
Öyle de bir problem var. Yani o ele geçirildiği zaman o yazışmalar bu sefer size şantaj, bak böyle bir yazışma var. İşte şuraya Bitcoin, buraya bu şekilde para göndermezsen biz bunları ifşa edeceğiz şeklinde yazışmalar geliyor.
Hı hı.
Bu sebeple sosyal medyayı, internette yer alan e, sitelerin kullanımıyla alakalı mutlaka bir farkındalık, bir dijital okuryazarlık çok önemli.
Hı hı.
E, gelen elektronik posta hesaplarında da bu bazen bankadan gelebiliyor, bazen işte platform aracılığıyla geliyor, bazen bir kargo e, firması adına bürünerek geliyor.
Evet. Hı hı.
Bunlara inanıp da e, kesinlikle e, diğer adımları takip etmemek gerekiyor. Yoksa e, banka hesabınız ele geçirilebilir, sosyal platform hesabınız ele geçirilebilir, yazışma platformu hesabınız ele geçirilebilir.
Hı hı.
Bunların her biri mümkün. Bunun dışında da mutlaka kullanılan platformlarda işte e, sosyal medya platformları olabilir ya da yazışmalar olabilir.
Hı hı.
E, çeşitli güvenlik adımları var. Bu güvenlik adımlarını tamamlayarak kullanmakta fayda var. Ne demek istiyorum? İşte orada güvenlik adımlarını tıkladığınız zaman ayarlar kısmında sizi diyor ki çift doğrulama yapmak istiyor musunuz?
Hı hı.
Evet dedikten sonra oraya bir cep telefonunuzu tanımlamanızda fayda var. Bir elektronik posta hesabınızı tanımlamanızda fayda var. Bunların şifrelerini de oluştururken bilindik, ezberlenmesi kolay şifreler oluşturmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Doğum tarihi, ad soyad, Ad soyad, doğum tarihi ya da sizin için önem arz eden belli günleri yazmamanız gerekiyor.
Hı hı.
Sosyal mühendislik dediğimiz yöntemler ile insanlar bu kişisel verileri, daha doğrusu insanlar değil, dolandırıcılar bu kişisel verileri elde ettikten sonra sosyal mühendislik yöntemiyle sizin o hesabınızı ele geçirmeye çalışıyor. Okuduğunuz ilkokulu, ne bileyim arkadaşınızı, e, oturduğunuz yeri, doğum tarihinizi, bunlar e, çok kısa araştırılarak bulunabilecek veriler. Bu sebeple de oluşturulan şifreleri bu e, ihtimalleri düşünerekten yaratmak gerekiyor.
Anladım. Ee, efendim şimdi aynı zamanda şu da önemli. Sadece bir linke tıklamakla hesabınız çalınmayabilir. Çok çok daha iyi bir hacker'a denk gelirseniz e, herhangi bir şeye tıklamasanız da hesabınız elden gidebilir. Bunun için nasıl ekstra önlem almak gerekiyor? Ee, şimdi az önce bahsettiniz, bu güvenlik uygulamalarını yapın, e, çift doğrulamayı yapın ama aynı zamanda bir de şifreleme programları var. Ee, Google'ın programları var. Ayrıca o şifreleme programlarındaki kodu girerek girebiliyorsunuz. Onlar da önemli değil mi?
Evet, bunlar da bir nevi çift doğrulamaya denk geliyor.
Hı hı.
Yani sistemi iyice güvenli hale getirmeye çalışıyor. Bunlar da kullanılabilir. Yani profesyoneller zaten bu işle uğraşan birçok insan cihazlarında bu tür şifreleme programları kuruludur ve bu şifreleme programları vasıtasıyla sistemlerine girerler.
Hı hı. Hı hı.
Bunun sebebi de şudur: cihazın kendisi ele geçirilme ihtimali vardır dışarıdan. Ele geçirildiği zaman zaten siz kullanamazsınız. İşte atıyorum cep telefonunuz çalışmaz, açarsınız çalışmaz. Burada cihazın kendisinin ele geçirilme durumu da söz konusudur. O yüzden teknoloji okuryazarlığı önemli. Yani böyle önemli kullandığınız veriler vesaire durumlarında bunların nasıl şifrelenmesi gerektiği, nasıl saklanması gerektiği konusunda mutlaka dikkatli davranmak gerekiyor. Periyodik olarak oluşturulan ister banka hesabınız olsun, ister sosyal platform olsun, periyodik olarak bu şifreleri değiştirmekte fayda var.
Hı hı. Peki.
Sürekli aynı şifreyi kullanmak her zaman için avantajlı değil.
Peki. Fehmi Bey, he, buyurun.
Bir de en çok yapılan hatayı söyleyeyim son olarak da ondan sonra yayına son verelim.
Buyurun.
Birçok vatandaş kolaylık olsun diye her uygulamada aynı şifreyi kullanıyor. Bu çok yanlış bir şey. Bunları da kullanmamak gerekiyor. Yani X platformda ne şifresi varsa banka hesabı, elektronik posta adresi kolaylık olsun diye diğer şifre hesap, diğer hesaplardaki şifreler aynı oluyor. Bu da dolandırıcılar bir şifreyi ele geçirdi mi sizin bütün hesaplarınıza ulaşma imkanına sahip oluyor.
Peki. Ee, Avukat Fehmi Ünsal Ozmestik, çok teşekkürler değerli katkılarınız için.